Ya ne yapıyorsun?
Anıl Başkan nasılsın?
Ya oğlum o çok her geçen gün çok tatlı olmuyor mu çocuk böyle bir?
Bir şey söyleyeyim. Çok tatlı ama çok tatlı bir şeyi devamlı 15 dakikada bir ağzına sokmak gibi. Yani bir yerden sonra böyle hani bir yandan çok mutluyum ama bir yandan da artık yani bir babaanne anneanneye bırakmamaya devam edersek nasıl gidecek bilmiyorum yani bu.
Biz storylerde mutluyuz. Bilmiyorum detayı ama storylerde aşırı tatlı. Yani böyle çocuk yapmak falan benim için çok riskli, uzak. Daha henüz plan çemberimi alamadığım mevzular ama böyle o çocuğu gördükçe ulan deyip ara ara insanın kafasını karıştıran bir şey. Benim sesim net geliyor mu?
Net geliyor. Net geliyor.
Tamam.
Yayından sonra seni arayıp çok özel bir şey söyleyeceğim bu arada. Unutturma.
<laughs>
Gerçekten. Gerçekten çok özel bir şey söyleyeceğim.
Hemen yap. <laughs> Hemen yap.
Çok büyük bomba. Serpil'i çok öpüyorum. Ne yapıyor?
Oturuyor, ne yapsın? Biz içiyor o da benimle. Muhabbet ediyoruz öyle.
Vallahi evden konserler, monserler falan olacak herhalde ya. Bu yaz böyle geçecek galiba.
Bir kere yaptık Tuborg'la.
Gördüm.
Güzel de geçti ama böyle alışkın değiliz Can biz şeye ya. Böyle kimse yok ya önümüzde. Onun o reaksiyonsuzluğu bizi mahvetti yani. Böyle normalde söyleyebildiğimiz şeyi de söyleyemedik yani.
Ya dün akşam canlı yayında Rota diye biri alttan yorum yapıyor, tamam mı? Ve de herkes aa Rota burada, Rota burada diyor. Ben de kim Rota abi falan dedim. Yayına aldım. Dün akşam Rota ile tanıştım.
Rapçi bir arkadaşımız ya o da.
Evet. Hatta senle ilgili böyle bir internette biraz baktım, böyle bir güzel bir muhabbetiniz var galiba. Bir şekilde öyle bir şeyler gördüm, bilmiyorum.
Yani ben hiç öyle yüz yüze tanışmadım ama böyle ara ara gördüğüm kadarıyla tatlı bir arkadaş, güzel bir arkadaş yani. Ben
Eyvallah, eyvallah. Öyle herhalde. Ben de şaşırdım. Yayına girdi, bir anda seyirci sayısı arttı falan filan. O da şeydeymiş bak, stüdyoda kapalı kalmış o. Kendini stüdyoya kapatmış. Full bir şeyler yapıyorum diyor.
en iyi yerde kapalı kalmış.
Belki sen de mesela stüdyodan bir yayın falan olabilir. Hani konser, ev konseri gibi değil de stüdyosa daha havaya girersin belki, bilmiyorum.
Zaten o bizim geçen konser verdiğimiz yer stüdyo aslında. Bu evin böyle en alt bodrum katına bir stüdyo yaptık buraya. Burası büyük bir ev. Burada böyle kalabalık orkestradan da ekipten de insanlar yaşıyor burada yani. Böyle komün bir hayat mevcut burada. Can sever.
Yine arkadan <laughs> onları uyarıyor musun yine?
<laughs>
Ya Anıl kardeşim ya, yemin ediyorum senle beraber commercial olarak yani yaptığım bu zamana kadar en sevdiğim işi yaptım yani. Uzun metrajlarım dahil en sevdiğim birkaç işten biri oldu.
Benim de en az izlenen işim oldu Can.
Nasıl iş, nasıl şey bu ya? Bu nasıl bir denk gelme ya?
<laughs> Bilmiyorum yani. <laughs>
Abi bu saatten sonra onu izletmek zorundayız ya bir şekilde.
Ama şey yani neden az izlendiğine dair olan ortaya çıkan sonuçlar komik yani. Neden komik? Benim diğer albümdeki 2-3 parçamın fazla pik yapmasıyla araya kaynıyor çıkış ve klip şarkısı yani. Hani yine kendimi geçemiyorum aslında. <laughs> Ya da bana
Bu arada evet ben de geçen gün bir yerde bir ödüllerde gördüm böyle yılın müzik ödülleri.
engel olan şey,
Bir baktım Gazapizm'den sağ solu kes var.
evet yani mesela şey en iyi klibe aday bizim klip değilse hangi klip o zaman? Ona bakmadım. O kategoride benim olmadığımı görünce sinirlenmeyeyim diye bakmadım.
Allah belamı versin bu söylediğini ben de içimden geçirdim. Hadi dedim düşünmeyeyim böyle. Çok haklısın bence de.
Ya yani işte prodüktörü, atıyorum kurgucusu, renkçisi hep beraber oturalım. Hepsini izleyelim yani o zaman. Ben bu kadar artık kendimi de mütevazilikle sınırlandırmaktan çok yoruldum yani, anladın mı? Hep, evet abi hep beraber oturalım. Hikaye, kurgu, renk, mekanlar, kast olarak <clears throat> bütün klipleri inceleyelim. Yani aday gösterili, hadi en iyisini demeyelim. Hadi en iyisi değiliz. Aday gösterilemeyecek bir klip mi ya? Şimdi bak yani anladın mı? Ben ne kadar özgürüm.
Garip ya garip garip.
Burada ne kadar özgürüm ben. <laughs> O kadar değil mi? <laughs> Değilmişim. Ben susayım abi. Ama o yüzden yani neyse. Bir de yani beni en iyi rapçi kategorisine aday. Yani bir sürü rapçi arkadaşım var. Kimin daha iyi, kimin daha kötü olduğuyla alakalı bir durum değil bu abi. Anladın mı? Hani sonuç itibariyle herkes bir müzik yapıyor. Herkes farklı şeyler anlatıp farklı tarzda şeyler icra ederken yani ben kimseden daha iyi rapçi değilim. Daha da kötü rapçi değilim. Bu konu mesela tartışmasız bir konu aslında. Ama neye göre yarıştıracaklar ya da bu en iyi rapçi, en iyi... Yani burada saygı duyacağım tek şey buna normal halkın oy veriyor olması. Anladın mı? Yani zaten ortada bir jüri olsa onların belirlediği savaş çıkar yani.
<laughs>
Ama bunu halk karar veriyor diye çok saygılı davranıyorum bu muhabbete yani. Yoksa kimse kimseden daha iyi rapçi veya daha kötü rapçi değil. Yani olur da eğer atıyorum ben alırsam en iyi rapçi ödülünü alırken de bunun en iyisi ben olmadığımı söylemek konusunda çok kararlıyım yani.
Ya eminim sen güzel bir şey söylersin. Ben en son seni nerede izledim? Şeyde Caner Özyurtlu'yla izledim. Çok güzel muhabbetti ya.
Abi bize ne kadar ayrı adamlarız değil mi bir de hiç?
Evet, evet. Ya tam Diyarbakır'a gidelim bu yaz kesin ben bir Gazap'ın konserine gideceğim bilmem ne falan diyordum.
Ama ben
Ne oldu ya? Bir anda yaz kapandı. 2020'yi kapattık bir anda ya.
o Diyarbakır'da niye GAZAPİZM konserine gidiyorsun?
Hayır ya, o ayrı o ayrı. İkisi ayrı. Ben bir Gazap konserine kesin gideyim diyordum.
Ha, konser, şey, klip çekecektik biz. Senle klip çekecektik.
Seninle beraber bir evet bir oraya gidip bir seferimiz vardı.
Diyarbakır'a kadar gidip böyle. Evet abi böyle.
Abi hadi hadi diyecektim ben. Yaz olsun da bir hadi diyeyim Anıl'a diyordum. Olmadı.
Bence bak onu hala yapabiliriz. Yani ben böyle bir senle böyle kamerayı alıp senle böyle bir yola çıkıp böyle abi sağdan soldan çeke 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 böyle gidip o ara sokaklara girip oradaki o çocuklarla o insanlarla o... Sen bunu Japonya'da mı Çin'de mi bir yerde yapmıştın, bir klip atmıştın bana.
Çin'de. Beijing'de.
Nerede? Evet abi, oranın gettosuna girmişsin bir de sen böyle. O da oranın gettosu yani.
Çok garip bir yer ya.
Ama mesela bu Fars'ta Fars diyorum. Fas'ta, Cezayir'de orada çekilen klipler işte o doku itibariyle aşırı pik yapıyor. Ancak mesela bizim Şanlıurfa'nın, atıyorum Mardin'in, atıyorum Diyarbakır'ın dokusunun daha kötüsü bence onlar bu arada. Gerçekten mesela Mardin'in dokusu, Diyarbakır'ın dokusu, sokak dokuları yani binalar, yapılar. Oradaki dokular aslında bizim Fas'ı, Cezayir'i tokatlayacak mevzular. Ama mesela orada çıkan işler, aa çok sanatsal, aa çok iyi işler diye mesela çok gereksiz pik yapıyor bence oradaki işler. Yani bunu aslında bizimkiler de burada Mardin'e işte Şanlıurfa'ya klip çekmeye gitmedikleri için ya da cool gözükemeyecekler ya, onların o cool diyarları bir garip böyle. Ama asıl mevzu, asıl materyal buradaki Mezopotamya'da çok fazla var. Sen buna hakim bir adamsın yani.
Abi aynen öyle. Ben o yüzden tam da dediğin gibi öyle bir yerden kesinlikle oraya gitmek çok istiyorum ve de bir yandan da böyle çok utanıyorum. Hiç gitmediğim için bu zamana kadar bir türlü denk getiremedim. Bu benim için işte tamam dedim abi, beklediğim mazeret bu. Kesin gidiyoruz falan modundaydım böyle yani.
Valla bence süper olur çünkü şey böyle bir araba ayarlarız abi senle. Kaça kaça böyle takıla takıla sürekli gezeriz yani, hiç acelemiz yok. İşte İbrahim Tatlıses gibi bağırmayız yani, güneş gidiyor, güneş gidiyor diye. <laughs> Anladın mı? <laughs> Yani rahat rahat, ışık yok, ekip yok, kamera yok böyle, anladın mı? Mesai saatleri yok, sendikaları yok, bir şeyleri yok. Kafalarımıza göre çeke çeke gideriz yani.
Abi inşallah yapacağız onu ya. Çok istiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi? Ben evde bir yandan Elif bana geçen gün şöyle bir laf etti. Çok böyle enteresan geldi bana. Sen uzayı daha iyi tanıdın dedi. Hakikaten öyle yani. Yani böyle Elif'le de böyle balayında gibiyiz biliyor musun? İnanılmaz iyi aramız. Aramız o yüzden çok mutluyum ama bir yandan da diyorum ki Anıl tek başıma olsaydım var ya şu ana kadar kesinlikle bir, bir buçuk senaryo devirmiştim. Abi oturup yazamıyorum.
Ya bazen işte bahane mi arıyoruz acaba ya Can? Ben de hep böyle yapıyorum da böyle sanki bazı şeyleri de yap. Çünkü yazmak istediğimiz zaman yazıyoruz yani o anda ne olursa olsun galiba engel olamıyor. Ama bazen de mesela genel akışında olan mevzuları bahane edip ya bu şu an yazamama, yazmama bunlar engel. Bunlar olmasaydı yazmazdım diye o durumu da öyle geçiştiriyoruz gibi geliyor bana. Her zaman yazamayız çünkü.
Yani Bir yandan öyle de bir yandan da abi her sabah saat 7.30'da uzaylı <laughs> uyanınca o zaman
<laughs> Ya seninki çok garip. Hatırlıyor musun?
perişan oluyorum.
Kurgu yaptık seninle sabaha kadar.
Ha işte.
Sabaha karşı ben seni bıraktım. Ben eve giderken iyi dedim, uyu bari. Ne uyuyacağım dedim. Şu an zaten birazdan Uzay uyanacak. <laughs>
Kanka çünkü iki kere falan öyle şey yapmasam üçüncüsünde ya vicdan azabından Elif'e karşı ya da Elif böyle bağırmaya başlıyor. Hani Elif'in sesi yükseliyor. Anladın mı? Oradan mesaj geliyor bana. Anladın mı? Ya da öyle oluyor.
Abi şimdi Elif de biraz dominant.
<laughs> Kanka valla.
<laughs> Ben de çekilirdim yani bazen. Hani yer yer böyle. <laughs> O ses yükselince bir kalkarım <laughs> yataktan yani ben.
Abi direkt evde bazen kavga çıkıyor ya Uzay'la Elif arasında ama yani direkt hani ben aşağı inmezsem bana yansıyacak yani. Direkt ama koşuyorum falan böyle.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Esas bir Göztepe maçına gidemedik ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Göztepe taraftarı ortalama 90 senedir stat bekliyor. Kendi statlarını bekliyorlar bu insanlar. Göztepe'nin stadı oldu. Bir maç oynadık. Sonra deplasmana biri gelemedi buraya. Maç iptal oldu. Bir şey oldu. Sonra korona çıktı. Daha Göztepe'liler yeni stadının tadını çıkaramadan abi orada bir stat var ama kimse gidemiyor. <laughs> Anladın mı?
Abi
90 senedir beklemişler insanlar yani bunu. 90 sene sonrasında stat açılmış, maç izleyemedik. Ben daha iki maç izleyebildim gidip orada.
ben senin story'nden gördüm senin gittiğin bir tane.
Evet, bu arada çok cool stadımız var. Buradan diğer cool arkadaşlarıma sesleniyorum. <laughs> Aşırı cool, böyle Manchester United stadı gibi yani. Böyle.
Allah Allah. Peki bir şey söyleyeceğim. Ondan önce 90'larda 80'lerde falan değil mi? Karşıyaka, Altay falan hepsi aynı statta falan mı oynuyor?
Ya İzmir'in ortak statları vardı işte. Alsancak stadı, Atatürk stadı. Maçlar genelde oradan gerçekleşiyor. Stadı, Atatürk stadı. Maçlar genelde oradan gerçekleşiyordu ama Alsancak stadı tanıdığımız simalar, isimlerden yani. Daha doğrusu maziyi araştırdıkça.
Ya evet ya evet. Göz göz Göztepe.
Ne yapıyorsun? Bir şey yazıyor musun? Çekiyor musun? Çekemiyorsun. Nasıl çekeceksin?
Vallahi işte kendime iki tane rutin yaptım. Bir tanesi bu gece bu şey muhabbeti. Her gece 11'de böyle bir sohbet muhabbet yapıyorum. Bir tanesi de haftada bir İstanbul Film Akademi'de ders veriyorum. Oradan yani bir gelir kapısı aynı zamanda.
Evet, en son girdim biri twerk yapıyordu Can.
Ne?
<laughs> En son girdiğinde canlı yayında biri twerk yapıyordu.
Ayşe Akın. O bizim Çıplak'ın ikinci bölümünde akıllara zarar bir rolü var. Çok bomba bir showgirl'dür kendisi hakikaten. Bir tam böyle bir yani o Ayşe Akın Vegas'ta doğmuş olsaydı en bomba kulüplerden birinde esiyordu. Öyle birisidir kendi. Ama biraz biraz <laughs> biraz da evlere şenliktir.
Kader. <laughs> Kader aynen.
Öyle ama yakında bir şey yazmaya başlayacağım. Yani notlar alıyorum. Bazen telefonuma not alıyorum. Bazen defterime not alıyorum. Bazen buraya koyuyorum falan. Birikiyor, birikiyor. Senin dediğin gibi bir an gelecek. Kapıyı kilitleyeceğim. Aşağı inmeyeceğim. Sabah olsa da inmeyeceğim. Ertesi gün öğlene de inmeyeceğim. Bir şey belini kıracağım, yazacağım yani.
Ya mesela bu aralar benim de böyle bazen aklıma işler geliyor ama şey gibi. Artık bir yerden sonra bir tık attırmam lazım ya böyle hani vites değiştirirsin ya hani o vitesi bir değiştirmem gerekti. O vitesi böyle ne ölçüde ve ne noktada değiştireceğimi tam olarak daha bulamadığım için hala harekete geçmiyorum. Ama yani bir daha bir şey yazılacaksa ve çekilecekse bir yerde bir iz bırakmak gerekiyor gibi geliyor bana.
Yani abi sanatçı iz bırakmanın peşini bırakmaz zaten. Sen her istediğini de yapsın. Sahnede orkestrayla da çıksan bu sefer başka izin peşinde olacaksın zaten bence.
Evet abi zaten kendi orkestramla çıkıyordum. Sonra yetmedi filarmoniyle çıkmaya başladım.
O bitmez.
Şimdi senfoni planı var falan ama hani ben de böyle dediğin gibi. Ama işte zaten onu peşine bırakırsak ne yapacağız ki yani? Bu sefer diğer eski dizi oyuncuları gibi tarla başından falan eski arsaları satın alıp falan oradaki villalarla ticaret yapayım yani. Ne yapayım? Ticaret yapacak halim yok benim yani.
Abi valla bir şey bulunur ya yine.
Bu arada bu arada nasıl sana gelen tepkiler klip için, bizim klibimiz için? Çevren, sinema sektöründen böyle bağımsız sinemacılardan falanlardan.
Abi benim kanka benim şöyle ben hem reklam yönetmenliği de yaptığım için bir yandan da hani böyle uzun metrajda çektiğim zaman da aslında kendine has bir yeri olduğu için falan filan böyle benim tam biz bir şey gibi Yılmaz Vural gibi ben lobi adamı olamadım ya. Ben lobi adamı olamadım. Benim kendi çevrem var. Ben lobi adamı olamadım ama benim çevremde benim